Günaydın. Vallahi siz ne kadar söylerseniz söyleyin, selülit yapıyordu deseniz selülitim var, yalan söyleyemem. Bu arada hepinize iyi haftalar, mutlu güzel bir gün diliyorum. Ne yapayım selülitim var diye de yani kahve içmeyecek miyim? Yani sigaram yok, alkolüm yok. Akşam 10.30'da uyudum, boşandılar haberi çıkmış. Düşün 11'e doğru uyudum. Sabah bir kalktım her yerde boşandılar. Uyumamı mı beklediniz böyle haber için? Yok, biz gayet anlam. Önce reklamımı yapayım da bununla alakalı konuşacağım. Tanıtımımı yapayım, ürünlerimi tanıtayım. Bugün indirimin son günü, bir onu konuşalım. Ondan sonra diğer habere geçeriz. Geliyorum. Aa, bak magazinci gibi oldum kız. Beni de bir masaya oturtun yani. Nasıl olsa herkes oturuyor. Mutlaka bir 50 faktör krem sürmeyi lütfen unutmayın. Bu arada bu dörtlü seti zaten ben söyledim. Ben dedim ki bu dörtlü seti çok kullanıyorum. Lütfen dedim böyle muhteşem bir dörtlü set olsun istedim. Yani yaşınız kaç olursa olsun sizden rica ediyorum hanımlar. 50 de olsunuz ki belirli bir yaştan sonra biliyorsunuz kolajen eksikliğimiz oluyor. Kolajen eksikliği olduğu için bu lekeler ve kırışmalar oluşuyor. Lütfen kolajen kreminizi sürün. İstediğiniz marka kolajeninizi de içebilirsiniz. Ya illa kolajen kremini de almak zorunda değilsiniz. Mutlaka bir kolajen kremi yüzünüze sürün. Bildiğiniz, sevdiğiniz, size iyi gelen. Mesela bir markayı çok seviyorsunuz. Bir kot pantolonu alıyorsunuz. Hemen o markadan gidip o kot... Ama öyle olmuyor mu? Bir elbiseyi alıyoruz. Onun kalıpları çok güzel, bize muhteşem oturdu deyip rengini beğendiğimiz zaman gönder diyoruz. İşte Madelep de size böyle bir yol açtı. Yani o kadar iyi seviyor, o kadar çok seviyor, iyi seviyoruz ki, o kadar iyi geliyor ki bize, öyle söyleyeyim Madelep. O yüzden V-Lab'in bütün ürünlerini gözümüz kapalı alıyoruz. Gir yorumları oku Trendyol'da. İnanın o kadar fazla memnuniyet var ki hem memnun olmayan da var. Yani bu olmayacak diye bir şey yok. Mercedes'ten de memnun olmayan var. Her yerde herkesin bir sevmediği dünya markası da var. Ama lütfen düzenli kullanıyorsanız eğer, ama ben kalkıp bu leke kremini kullanıyorum, 15-20 gün, bir ay, bir buçuk ay kullandım, ay hiçbir şey olmadı deyip kenara koyan hanımefendiler de var. Lütfen koymayınız efendim. Sürmeye devam ediniz. Sürün ki geçtikten sonra 3 ay sonra ben yani resmen Madelep sayesinde, leke kremi sayesinde insanlar beni tanıdı. Herkes sosyal medya kullanıyor diye bir şey yok. Ben mi meşhur? Ben mi bu kadar çok konuşulmasına, bu kadar eczanede olmasına Sebep oldu. Kaç tane fenomen, kaç tane insan Madelep'i tabii ki de burada çalışılır, edilir, tanıtım yaptırılır, tanıtım yaparlar. Evet, her şey öyle. Dünya bütün markaları televizyonda Coca-Cola bile her yerde reklam, para veriyorlar, reklam yaptırıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ama önemli olan bir insan, ama en güzel reklamın en güzeli memnun kalan bir kadın veya adam veya insan daha doğrusu arkadaşına anlatmasıdır. İşte Madelep ve leke kremlerinden böyle güzel dönüşler olduğu için bütün eczanelerde ve sosyal medyada ve e-ticaret yani Trendyol'da en çok satanlarda birinci sıraya oturmayı başardı. Akşam yatarken bile ayağınızın altına sürün, bir kabuk mu bağladı, sinek mi ısırdı, herhangi bir şey mi oldu, yüzünüzde makyajı altı mı, hücre yenileyici, sür Madelep'i yatıyor. Sür Madelep'i üstüne makyajını gene yap. Ama tabii ki her gün sürüyorsan çok fazla da sürmenin bir... Ay ne güzel konuştum ya, vallahi güzel konuştuğuma inanıyorum. Mesela serum, benim gibi cildiniz kuruysa aşkım lütfen günde siz 2 kere kullanabilirsiniz. Ama yağlı bir cilde sahipseniz lütfen siz de günde bir kez en az kullanın. En azından bir nem versin, bir C vitamini versin, yüzünüz bir ışıldasın. Lütfen ya, rica ediyorum, kendinize bakın. Hiçbir şey dert etmeyin. Siz yaşlandıktan sonra, kırıştıktan sonra kim ne yapsın diye düşüneceksiniz değil mi? O triplere giriyorsunuz ki sizi seven bir adam olsa bile. Değil mi? Direkt modunuz düşüyor. Ne gerek var buna? Her zaman kendinize bakın. Bunlar çok pahalı ürünler değiller ki. Bakın C vitamininden yüzüm ne güzel kızardı. Gördünüz mü? Resmen yüzüme bir ışıltı, bir canlılık, bir hava kattı. Öyle söyleyeyim. Ne olur kendinize bakın. Tıkayın bunları. Şahane %55 indirim varken ve kapıda ödemede varken şu an V-Lab'in kendi sitesinden bahsediyorum. Kendi ya öyle değil mi ya? Bakınca bir kere psikolojik olarak kendimizi mutlu hissediyoruz. Yani bakmadığımız zaman kendimizi saldık mı sonra toparlaması çok zor oluyor. Yani mesela ben de çok isterdim şimdi kalktığım gibi kaymaklar, ekmeğin üstüne ballar, bilmem neler hani varsa yemeği, ama inanın alırken korkuyorum. Akşam ne yesem acaba bugün ya? Hani bir insanın diyelim ki milyoner, trilyoner de olsa hani istediği zaman istediği şeyi yiyemiyor yani. Sağlık. 40 kere düşünüyorsun masaya oturunca. Şimdi salatadan yersem şişeceğim, çorbadan içersem onu yiyemeyeceğim. Böyle değil miyiz ya? Böyle hayat mı olur? Maalesef böyleyiz yani. Gerçekten böyleyiz ya. Akşamleyin onu yesek şişer miyiz? Acaba bunu yapsak düşer miyiz? Böyleyiz. Aa, hayat ölümlü dünya. Bak nereden nereye geldim yüz bakımından. O yüzden her zaman kendimize iyi bakıyoruz. Kendimizi bari aynaya bak. Selin'cim susacak mısın? Yani evet ama doğruları söylüyorum gerçekten. Yani aynaya baktığımız zaman kendimizi bir nebze olsun mutlu görmeyelim mi hanımlar? Yani kendimize bakalım, şöyle bir ay parçası olup parlamayalım mı? Yaşımız geçiyor sonuçta ama her zaman Bir yaşın güzelliği var değil mi? Her neyse VLab Kozmetik'in %55 olan koskocaman indirimindeki son günü. Ben link bırakıyorum. Kapıda ödemesiyle VLab Kozmetik'ten kendiniz de alabilirsiniz. Kendinize bakarken, sürerken ne olur beni düşünün. Bu söylediklerim kulağınıza küpe olsun. Selin'cim eşimde kepek var, bende kepek gibi problem var. Tesettürlü hanımlar da bana çok fazla yazıyorlar. Saçınızdaki bazen hani kepeklenme falan olabiliyorsa eğer bu 9 numaralı şampuanı aldığınız zaman 2 gün sonra bana DM'den Selin'cim Allah senden razı olsun, neler denedik kepek geçmedi ama bu 9 numara yazan 9 tane bitkinin oluştuğu şampuan harika diyeceksiniz. Ayrıyetten yurt dışından da isteyenler, story yetmedi, yurt dışından isteyenler varsa da VLab Kozmetik'in bu EU sayfasına girersiniz. Ya sizler için hani aman kargolar bir eksik olmasın, problem olmasın diye şu an depoya geçiyorum. Trendyol'da bugün son gün biliyorsunuz, %50. Bu arada makyaj markası sahibesiyim. Hani bir kozmetik markam var. Şu an suratımda hiçbir şey yok. Ama dünyanın en güzel şeyi. İnanın dünyanın en güzel şeyi. Makyajsız olup cildinizi yormadan makyaj yapmak gerçekten dünyanın en güzel şeyi. Çünkü niye? Kendinize değer veriyorsunuz. Efendim Selin Beauty'nin %50 indirimi bugün son Trendyol'da, haberiniz olsun. Ben de bunu söylemek zorundayım. Burası da benim vitrinim. Burası da benim sizlere ulaşabileceğim yerim. Haberiniz olsun. Bugün bitiyor. Ben link koyuyorum. Şu an bu story'de link var. Yukarı kaydırıp eksiklerinizi alıp stok yapabilirsiniz.